Bazıyla baktım bu hisseye bak. Şimdi dolar bazında bakarsam biraz daha düşeri var. Yok değil. Biraz daha düşeri var ama şimdi endeks hissesi endeks bazında bir bakayım dedim. Çünkü bak endeks bazında bak 2022, 2020, 2018 şu mum grafiğini de düzelteyim bir. Haykın aşı mum grafiğiyle baktım trendleri güzel göreyim diye. Pardon. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bak gördün mü? Bak 2018'de buradan tepki yapmış kalkmış. 2020'de tepki yapmış. 2022'de tutunmuş tepki yapmış. Bak 2024'te tepki. Yani bura demek oluyor ki burası sağlam. Tamam, burası sağlam. Ha bunun nesi var? Şöyle anlatayım. Bak şura destek. Bak şunlar destek. Gördün mü? 1.53, 1.43, 1.30. 1.30'a kadar önlem alman lazım. Yukarıda da nesi var? 1.73, 1.70, 1.73. Yani 2.70'e kadar ilerideki hedef farklı bak bunun. Ama sen dayanabileceğin, çünkü bunu da şu an dalavere çeviriyorlar. Yani daha zaten geçen bedelsiz böldüler. Şimdi bedelli muhabbetine döndürdüler. Bedelli muhabbet de şu şekilde arkadaşlar. Belli bir kısmının yarısını bedelli bölecekler. Yarısı halka açık olmayacak bildiğim kadarıyla. Diğer kısmı açık olacak ve bedel bölünecek. Dur şöyle bir FX Plus'ımı açayım da oradan da bir haberlere bakayım mı? Yani onu bir iyice bir araştırmak lazım. Ben çok temel analize yok bölünmüş mü bölünmemiş mi bakmıyorum. Çünkü bölünse de düşeceği yerine geliyor. Bölünmese de düşeceği çıkacağı yere geliyor. Yani bölünse de bölünmese de fark ediyor. Ha bölünmenin şu sıkıntısı var. Ha bedelli bölündüğü için bir tık yine iyi. Ama bölündüğü zaman arkadaşlar hisse hantallaşıyor. Biraz daha aşağıları yoklayıp ondan sonra tepki yapıyor. Bunun önlemini almak lazım. Şimdi şöyle fiyatlarda bir bakayım, bir değişiklik var mı? %9'u destek, önlem alman gereken yer %25. %9, %25. Hemen üstü direnci kırarsa %12'si var. %12, %25. Bakın buraları bir kırması lazım. %12, %25. Ve biraz zaman aldıktan sonra %73 potansiyeli var. Bak bunu böyle çok uzun vadede değil, kısa vadede yapar. Birkaç ayda falan yapar.
Yani şu an şunu yapıyor bakın. Bak gördün mü? Şuradaki hareketi yapıyor. Şuradaki hareketi yapıyor. Biraz daha destek alıp toparlarsa aylık grafikte şeyi kötü değil. Performansı güzel. Haftalıkta bir tık zayıflık var mı? Var. Onun biraz daha iyileşmesi lazım ama güzel desteğini almış bak. Güzel destek orası, görüyor musun? Günlükte görüyor musun? Bak güzel desteğini almış. Hemen bir bakalım ya şeyde TL olarak değişen bir şey var mı? %9 dedik. Ya 1 TL 35 kuruş civarları destek. Önlem alman gereken yerde 1 TL 10 kuruş 1 liralara kadar önlem alman lazım. Bak buraya şeyi yazmamışım. 1 lira 1 TL'lere kadar önlem alman lazım ama bunu 1 liralara getirmeyebilirler. Yukarıda nesi var? Hemen üstü direnç kırarsa her zaman 1 TL 68 kuruş. Orası güzel direnç. Orayı kırarsa 1.70 1 TL 68 kuruş civarı bir şey. 1.70 falan güzel direnç kırması lazım. Takıldı zaten. Geçen takıldıydı. 1 TL 80 kuruş, 88 kuruş, 1 TL 90 kuruş. Anladın mı? Ardından ileride bakın biraz ya birkaç ay sürebilir. 2 TL 60 kuruş. Aşağıya gelirse alım fırsatı olur. Yani bunu aldığın zaman eğer trade falan yapmıyorsan aldığın zaman biraz sakin olman lazım. Anladın mı? Sakin olman. Bunun düşmesi çıkması eksik olmaz. Ama güzeldir. Tepkileri güzel verir. Başka ne var?